Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla birlikte trading yapıyoruz. Hadi başlayalım. Bunlar benim fidgetlarım. Bunlar da ablamın fidgetları. Hadi başlayalım. İlk ben koyacağım. Bu kinetik kumu koyacağım. Evet, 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 evet. Şimdi ablam verecek. Sıra bende. Evet arkadaşlar, şimdi ablam verecek. Evet. Ben bunları veriyorum. Hmm. Hmm, şunları vereceğim. Bir marble mesh ve bir stres çarkı. Hmm, bir tane monkey noodle. Bence bunlar çok iyi. Ah, bir kuzu. Bu çok tatlı. Ama üf, tamam o zaman bir tane de bundan. Vazgeçtim. Ama ben bunu yapmayacağım ve evet, kabul etmiyorum. Şimdi ben hmm, güzel şeyler koyayım. Bir popit ve bir gördüğünüz gibi bundan koyuyorum. Water. Hmm, birazcık daha. Bunlar çok iyi şeyler yani. Birazcık daha.
Oh. Bunları veriyorum ve bir podi veriyorum ve üstelik bunların ikisini veriyorum. Peki. Hmm, bunlardan veriyorum ve bir tane de bunlardan bundan veriyorum. Bir tane, bir tane manken veriyorum. Evet, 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 hepsi benim, hepsi benim. Aa, oley.